Merhaba arkadaşlar. Merhaba yap Ebrar.
Ama
Merhaba. Arkadaşlar hemen sizi heyecanlandırmadan videonun konusunu söylüyorum. Sizce videonun konusu ne olabilir? Ebrar, sence videonun konusu ne olabilir?
kırmızı olur.
Kırmızı mı? Bakalım öyle miymiş? Hop. Lollipop. Ebrar, lollipop.
Bu da senin nedir? Bu da benim idim.
Arkadaşlar Ebrar'ın yeni bir lollipopu oldu. Bakın. Ebrar bak, limonlu bir lollipop.
Bak, yemulu yemulu bu.
Bunu açalım mı?
Açalım.
Bakalım, açalım hemen bunu. Böyle açalım Ebrar. Hadi gel bunu açalım. Aa Ebrar, senin elinde ne var? Arkadaşlar Ebrar bir tane daha lollipop almış. Bakın. Çok güzel. Ebrar açamıyor musun?
Açıyor.
Ver ben sana açayım.
Yok baba.
Arkadaşlar biz bunu açıp gelelim. Arkadaşlar Ebrar'ın lollipopunu açtım. Ebrar sen orada ne yapıyorsun? Ebrar şimdi tadımlık testine geçebilir miyiz?
Bu da kalır.
Hadi bakalım Ebrar. Hadi al bakalım. Onu bana ver şimdi.
Hı hı.
Hadi bakalım sen onu ye.
Sen bunu yiyeceksin.
Arkadaşlar Ebrar bunu yemek istemiyor. Neden Ebrar?
Bak.
Tadı kötü mü? Hadi gel yanıma beraber yiyelim. Hadi gel gel. Arkadaşlar ben bunu yiyeceğim. Ebrar da onu yiyecek. Hadi yiyelim Ebrar.
Bir şey suyu batalım mı?
Ne?
Suyu batalım.
Suya batıralım diyor Ebrar arkadaşlar. Ebrar suya batıramayız. Lollipoplar suya batırılmaz. Ebrar gel buraya. Ebrar, Ebrar. Hadi gel tadımlık testi yapalım. E, arkadaşlar ben Ebrar'ı alıp geleyim. Arkadaşlar Ebrar'ı getirdim. Suya batırıyordu lollipopunu. Hadi Ebrar sen şimdi tat. Bunun tadı güzel mi?
Gider.
Güzel mi? Tamam. Şimdi ben de bunu yiyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir yiyelim. Arkadaşlar tadı çok güzel. Ebrar sen de yala bakalım. Güzel mi tadı? Ay arkadaşlar Ebrar ısırdı. <laughs> Ben de ısırayım.
Bunu kesin.
Ben de ısırdım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Ebrar lollipopunu yerken siz de like atıp abone olmayı unutmayın.
La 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 la.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay yap Ebrar.
Bye bye.
Bay bay.
Bu da